Büyük beyaz köpek balıkları her zaman okyanusun hükümdarı değildi. Megalodonlar, Büyük Okyanus ve Atlas Okyanusu'nda yaşamış ve dev balinaları avlayarak hayatta kalmıştır. Dünya tarihinin bilinen en büyük yırtıcısı Megalodon'un noyutları 21-22 metreliğe kadar ulaşabilir. Bugün okyanuslarda görebileceğimiz en büyük beyaz köpek balıkları 7 metre boyuna sahiptir. Bulunan birçok yetişkin megalodon dişi ortalama 13-14 santimetre uzunluğa sahip oluyor. Fakat bu bilgi, 20 santimetreye yakın dişlerin bulunduğu gerçeğini de değiştirmiyor. 20 santim olan dişi neredeyse avucunuz kadar, hatta bazılarımızın avucundan daha da büyük. Ve megalodonlar bu dişlerden 276 taneye kadar sahiplerdir. Birçok kişiyi şaşırtabilir. Fakat megalodon dişleri, dünyanın birçok yerinde çok sayıda bulunabilmektedir. Diğer birçok köpek balığında olduğu gibi, megalodonlar dişlerini büyüdükçe düşürüp yenileriyle değiştirirler. 2,6 milyon yıl önce neslinin tükendiği düşünülmektedir. Fakat günümüzde hala megalodonun derin sularda yaşadığını düşünen araştırmacılar mevcuttur.